Daha kaç yıl yaşarım? Kimlerle tanışırım? Kimlerle karşılaşırım? Kimleri unuturum bilmiyorum ama bildiğim tek bir şey var. Benimle ağlayanı asla unutmam.
Ne diyordu şair? Burası dünya, ne çok kıymetlendirdik. Oysa bir tarlaydı, ekip biçip gidecektik. Sular hep aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan, tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti.
Çocukken bir şeylere sahip olmak için büyümek isterdik. Şimdi büyüdük. Her şeyden uzak kalmak için çocuk olmak istiyoruz.
Allah'ım kötü işlerimizi, şer işlerimizden vazgeçmeyi bize nasip eyle. Çoluğumuza, çocuğumuza güzel ahlak ver ya Rabbi. Hayırlı bir kader ver ya Rabbi. İmanlı bir hayat ver ya Rabbi. Yolu cennete çıkan bir ahiret hayatı ver ya Rabbi. Allah'ım kabir hayat, Allah'ım kabirlerimizi gül bahçesi, cennet bahçesi eyle ya Rabbi. Hastalar var ya Rabbi. Küçücük bebekler, ihtiyar beli bükülmüş neneler, dedeler.